Kimi kahramanlar tarih kitaplarına yazılır, kimileri ise karanlıkta kaybolur. Ama bazıları vardır, ne tarih yutar onları ne de halk unutur. İşte bu hikaye ne tam kahraman ne tam hain. Bu Kara Davut'un hikayesi. Yıl tam olarak bilinmiyor. Fakat rivayet odur ki güneşli bir öğle sonrasıydı. Bir köy karakolu. İçeride üç jandarma, dışarıda sessizlik. Ve o an Kara Davut karakolu bastı. Sebep ailesine yapılan haksızlık mıydı? Bir infaz mı? Yoksa başka bir plan mı vardı? Bu sorular hala yanıt bulamadı. Ama net olan tek şey şu. O gün orada 3 kişi can verdi. Ve Kara Davut iz bırakmadan kayboldu. Kaçışı filmlere taş çıkartacak cinsteydi. Ne kamera vardı ne tanık. Ama tüm köy halkı biliyordu. O Davut yaptı. İhbar gecikmedi. Olay yerine gelen ekipler, buşkuvanlar, ayak izleri ve bir pusula buldu. Pusula kuzeyi göstermiyordu. Yani bu bir izdi. Ama kime? Kara Davut'tan geriye sadece bir sessizlik kalmıştı. Köy halkı Davut'u iyi tanırdı. O konuşmaz, gözleri konuşurdu. Çünkü bazı insanlar susarak bağırır. Ve Davut'un sessizliği bir köyün kaderini anlatırdı. Çocukken de farklıydı. Diğerleri oynarken o izlerdi. Diğerleri kaçarken o kalırdı. Bir gün gideceğini herkes bilirdi. Ama kimse geri döneceğini tahmin etmemişti. Kara Davut bir kahraman mıydı? Yoksa sadece bir hayal mi? Bunu kimse tam olarak bilmeyecek. Ama bazı izler vardır ki zamanla silinmez. Bu da onlardan biriydi. Bu ve benzeri gizemli hikayelerin devamı için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım.